Ya Resul'e tabi olmuştur ya da artık efendim şeytana. O şeytan da olur, başkası da olur, neyse. Ona Cenab-ı Hak falanca diyor. Ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Keşke Resul'le birlikte yol tutsaydım. Bu hidayet yolu. Resul'ün önderliğinde olduğu açık. Dalaletten, karanlıklardan aydınlığa çıkaran rol onun rolü. Allah'ın kendisine vahiy indirdiği önder seçerek. Huvellezî yunezzilu alâ abdihi âyâtin beyinâtin liyuhricakum mine'z-zulumâti ilen-nur. Karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye kuluna apaçık ayetleri indiren odur. Dolayısıyla hidayet yolunu tutanlarda Resul önderliği şart. O yüzden bunu yapmamış kişinin o temennisinde, işe yaramayan temennisinde يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. Öteki ne? Ya veylete, vay benim başıma gelenler. Leyteni lem ettehiz şeytanen halila demiyor Cenab-ı Hak. Leyteni lem ettehiz fulanen halila. Falancayı keşke dost edinmeseydim. Yani Resul'ün alternatifi. Resul'ü bırak bize gel diyenlerin hepsi aynı güruh. O yeni bir yol çizecek kendi önderliğinde, artık takacak peşine. Sen Resul'den öğrenmene gerek yok, her şey açık deyip oradan koparacak, sonra her şeyi ben öğreteceğim diyecek. Hani kendini öğrenebilirsin diye tutarlı davranmasına da imkan yok. O arada bir şey yapacak. Ee, sihirbaz numarası nedir o? E, hokus pokus yapacak. Yani oradan koparırken diyor ki hiç gerek yok Resul, her şey açık burada zaten falan. Tam kopardıktan sonra tamam şimdi namazı gel öğreteyim, şunu öğreteyim, bunu. Ya hepsi yazıyordu zaten, hani niye öğretiyorsun? Niye böyle açıklamalara? Onlar da zaten açıklamaydıysa bari Resul'ünki olsun yani. Ee, senin hiçbir şeyin yok. Onun üzerinde vahyin teyidi var. Allah Azze ve Celle adıyla sanıyla anıyor. Sen zurnada yerin bile yok. Bir ara son delik dedim. Ee, yer de yok yani. Çünkü hiçbir bu anlamda itibar edilecek bir tarafın yok. Oradan kopar sonra benim açıklamalarıma mahkum olacaksın. Hadi izle, öğren, mutlaka izlemelisin diyor. Niye mutlaka ya, zaten ayetten baksan da olur de bari en azından. Birazcık tutarlı ol. Dolayısıyla Resul'e alternatif şeytan olmuş veya şeytanın askerleri olmuş. Bunların adı ne olduğu çok önemli değil. Allah Azze ve Celle bunları fulanen diye tarif etmiş. Ya leyteni ya veyleta leyteni lem ettehid fulanen halila. Lekad adalleni. Oradaki sonuç hep aynı. Resulün alternatifi ise illaki hidayetten dalalete giden bir süreçtir. Lekad adalleni ani'z zikri. Beni zikirden saptırdı.
Evet, gel bana diyecek, açıklamaları yaparken artık Cenab-ı Hak şöyle dediyse o başka yere çekecek. Böyle dediyse o başka yere çekecek. Sadece Resul'ün rolüne sahip çıkmıyor, Cenab-ı Hakk'ı da aslında bir süre sonra Resul'e karşı olan mücadelesi de Cenab-ı Hakk'ın sözünü kendi aynasında istediği gibi yansıtmak muradıyla. Artık ondan sonra modern dünyanın öğretilerine uygun bir dini iste ondan. Önünü açtın artık. Eline kazmayı, küreği alacak, başlayacak çalışmaya. Yepyeni bir din. Heyecanla hepsi bir, bir, bir cenahtan çalışıyor. Hepsi apayrı bir şeyler intac ediyorlar, oluşturuyorlar, ortaya çıkarıyorlar. Hepsinin de iddiası Kur'an çok açık, her şey net, hiç gerek yok bir şeye. E bu ameliyeye, bunca çabaya ne gerek var? Bir de farkında değilsiniz, hepiniz ayrı bir ürün çıkardınız ortaya. E, yani hepinizinki de bambaşka oldu şimdi. Bu işte dalalettir.
Hocam,
Ondan sonrası yok. Artık ondan sonrası ucu deizme çıkıyor belli ki. E, ve dün söylediklerini hatırlayamayacak kadar e, aymaz bir noktaya doğru. Bu, bu savrulmadan başka bir şey değil. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu resimler üzerinden bize öğretiyor ki eğer benim adıma konuşmaya kalkarsan ya küçücük bir yerde konuştuk bir şey olmaz deme, o oradan başlayacak. فَزَادَهُمُ اللّٰهُ مَرَضًا فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ, o hastalık büyüyecek ve yarın artık iki kere ikiye baktığın zaman bile beş demeye başlayacaksın. Hiç vaktiyle hayal etmezdin buralara gelmeyi, gelebileceğini. Bundan yirmi sene önce denseydi ki sen yirmi sene sonra böyle cümleler kuracaksın, hadi oradan deyip bunu hakaret sayacak bir durumda. O yıllarda yazdıkları ortada.
hocam يَوْمَ تُقَلِّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَتَعْنَا اللّٰهَ وَأَتَعْنَا الرَّسُولَ.
Evet.
Bir gün gelecek ki mutlaka geri o çevrilecek.
Yüzleri ateşte çevrilirken ya leytena ata'na Allaha ve ata'na Rasula. Keşke Allah'a itaat etseydik. Keşke Resul'e itaat etseydik. Ama ne yapmışlar? Bu da öteki cenah. Bu da sağdan sapanlar. İnne ata'na sâdetena. Onlar da saadatlarına, efendilerine itaat etmişler. Ve kubara'ana, ve büyüklerine itaat etmişler. Onlar da feadallûne sebîlâ. Onlar da demiş ki siz Kur'an'ı falan okumanıza hiç gerek yok. Peşimize takılın. Biz sizi işte bütün süreçlerden geçireceğiz. Böyle kılavuzluk işi yapıyorlar yani. Gümrük geçiş noktaları gibi. Ölürken geliyorlar, teslim alıyorlar. Böyle işleri, şeyleri var, etkinlikleri var. Kendi iddiaları, kendilerinden doğrudan duymadık ama bütün adamları bangır bangır her yerde seslendiriyordu bunu.
Ondan sonraki aşamalarda zaten yine hep onlar gösterdi mi kartı, arkasındakileri katıp götürüyorlar. Bu vaatler ile bunlar da bu kez sağ cenahtan yoldan çıkmak suretiyle yine benzer bir taşkınlık düzeyi. Ama her halükarda Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği o yeknesak bütüncül dini bir şekilde bozarak, burada Allah Azze ve Celle'nin aramızdan seçtiği ve gönderdiği kendi hitabı ve elçisi üzerinden örneklediği, somut hale getirdiği ve böylece bize öğrettiği dini, bunu ortasından parçalayayım, kalanından yeni bir şey imal ederim diyen de bütünüyle bırakın gerek yok, bizim halimize bakın, halimizi taklit edin, işiniz görür, siz işinize bakın, para kazanın, bize paralar getirin diyen de diğer alternatif. Ama her halükarda alternatif, işin kendisi değil. Kişinin kendi sorumluluğunu yüklenip kendi yolunu kendisi yürüdüğü bir yoldur hidayet. Kendi sorumluluğunu başkalarına tevdi ettiği ve birilerine teslim olduğu süreçlerin hepsinde işin ucu başka yerlere çıkar. Resulullah çağırırken o bile bana teslim olun diye çağırmadı. قُلْ هَذِهِ سَب۪يلِي أَدْعُ اِلَى اللّٰهِ. De ki bu benim yolum, sizi kendime değil Allah'a çağırıyorum. Hem de nasıl? Ala basiretin, basiret üzere. Anlayarak, sindirerek, farkına vararak, düşünerek, böyle bir süreç hidayet yolu. Körü körüne peşine takılarak değil. Ala basiretin. Devam edelim. وَفِي هَذَا الْمَوْضِعِ dediği müfessir ve kavluhu ve şu sözü kul de ki inne hudallahi huvel huda. De ki hidayet, de ki Allah'ın hidayeti odur hidayet. Şimdi kalkıyor bu ayete diyor ki işte bizim şeye gelmek odur Allah'ın yolu. Veya işte kendini e, e, nasıl bir şey vardı onun? Nefsini teslim etmek.
Fena.
Yok, Allah'a Allah'la konuşmak, Allah'la buluşmak. Ha, Allah de ki Allah'la buluşmaktır. Odur Allah'ın yolu veya Allah'la buluşmak yoludur. İşte o, ya Allah buluşmak nereden çıktı? Bunu nereden oluşturdun? Kelimeler önümüzde.
Ben görmüyorum.
Yani
Ulaşmayı düzelmek.
وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ vaktiyle birileri وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا evlere kapılarından girin ayetini işte İslam'a bizim kapıdan girin demek istiyor Cenab-ı Hak. Yormaları gibi ayet önümüzde duruyor, her şey ortada. Bir buluşmaktır diye bir şey tutturmuş Resulullah'ın öğretisinde olmayan. Bizim bir bildiğimiz bir buluşma var, bir randevumuz var, huzuruna çıkacağımız gün. Bütün hazırlığımız da onun için. Cenab-ı Hak men kâne yercû liqâ'a rabbihi felya'mel amelen salihan. Kim böyle bir arzu içerisindeyse salih amel işlesin. Ve lâ yüşrik bi'ibâdeti rabbihi ahada. Ve Rabbine hiçbir şeyi şirk koşmasın. Bu ona o neticeyi Allah Azze ve Celle güzel bir sonucu getirecektir.
Ama buradan böyle buluşmalar, bir şeyler böyle beraber olmalar, ondan sonra böyle gıcıklanmalar, hareketlenmeler, vahiy alırmış gibi tavırlar vesaire. E, yani haktan öte dalaletin envai çeşitleri var. Müşriklere وَيُنْذِرْ أَلَمْ يَأْتِكُمْ مِنْكُمْ رُسُلٌ مِنْكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Bugünkü buluşmanızı size hatırlatan Resuller gelmedi mi? Bizim bir buluşmamız var. Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın epeyce tekrar ettiği. Ama adam onu alıyor, başka bir mana ona giydiriyor ve kendisini oradan bir dünya oluşturuyor. Resul'den koparınca işi kendi kendince eğer Resulullah bundan niye bahsetmedi diyecek olursan herkesin ağzında bir lakırdı. Bahsetmişti de birileri Emeviler çaldı. Bu kedidir kedi misali hep Emeviler her şeyi bozmuşlar. Ne kadar bir güçleri varmış ki halkın dini hayatını da yerle bir etmişler. Ve o kadar canı pahasına Resulullah'a tabi olan kimseler de hem de cümleten hepsi boyun eğmiş. İzini bile hiçbir iz de bırakmamışlar. Hristiyanlığın tevhidinden yana iz var ama bizimkinden kalmamış. Hiç de bir iz bırakılmamış. Dolayısıyla da öncesine dair erişilemiyor, bilgiye erişemiyoruz. Böyle bir hayali düzlemde artık her şey ayetlere bakıp tasavvur edebileceğini düşünüyor. Ve dediğim gibi her, her biri bu anlayışla girdiği için artık heykeltıraş gibi yeni yeni oymalar yapıyor, yeni yeni şekiller çıkarıyor. Bunların adı neyse ne ama Allah'ın kitabında bunların adı fulan. Biz onlara tabi değiliz. Biz Resulullah'a tabiiz. Resulullah'ın örneklediği haliyle Allah Azze ve Celle'nin dinine, dinini yaşamak arzusundayız. Dilerim Cenab-ı Hak bunda muvaffak kılar.
Hocam bu ta <clears throat> bu şeyler yeni mi hocam?
Ey
Yani öncesi tarih
yok bütün ta yani tarih boyunca böyle. Ta önceki dinlerde bile böyle.
böyle peygamberi kaldırma, sünneti kaldırma hareketi evveliyatı var mı? Böyle peygambersiz bir Kur'an, peygambersiz bir İslam.
Yani öncesinde bile yozlaştırma nereden başlarsınız? Yozlaştırmak istiyorsanız. En uygun müsait alandan başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki Resulullah'ın örnekliğini kaldırırsak, evet, doğrudan Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini kaldıralım demek anlamsız.
Bize geniş bir alan.
Çünkü onu yaptığınız zaman Resulullah'a devam edelim mi kimse zaten ya Allah'ı reddediyoruz, Resulullah'a niye devam ediyoruz der. Yani o zaten makul değil. Dolayısıyla yani şey projede Oryantalist projede, öncekinde de ta eskilerde de önce uygulamanın somut halini ortadan kaldır, sonra kelimelerle oynamak kolay olur. Artık öyle değil böyle dersin. Geçen derslerde örnekliyorduk ya. Yani oruç aslında öyle değil böyle dersin. Cenab-ı Hakk'ın savm dediği, gel bakalım bir. Nereye bakacağız? Allah'ın kitabına mı? Yok, bir sözlüğü var onun. Sözlüğe bakalım. Oradan bir şey seçecek kendine göre. Ha, buradan aslında savun bu. Bir de bilgiç bilgiç edalar. on dört asır bütün Müslümanlar hep anlamamışlar. Ne namazı ne niyaz bilememişler. Ve bu böyle mücessem dinin temel şiarından olan şeyler. Hani böyle ayrıntıda bir şey olur. Diyelim Cenab-ı Hak göğü genişletiyoruz diyor. O dağarcıkta o bilgi yoktur. Anlayamamışlardır. Anlarsınız. Anlaşılabilir bir şey. Ama dinin esasına dair, uygulamalara dair şeyleri hiç ki böyle bir şey yokmuş aslında gibi takılan, her şeyi yeniden dizayn eden bir anlayış. Hedef aldığı için Resul'ü egale etmek istiyor. Çünkü o somut örnek ortadan kalkınca mikrofon artık onun elinde. Ve ucu da Cenab-ı Hakk'a bağlı değil. Resulullah'takinin sadece Cenab-ı Hakk'a ucu bağlıydı. O içtihat bile etse kafasından bir konuda yanılırsa eğer vahiy ile düzeltiliyordu. Bir beşerdi, yanılabilirdi. İçtihat ettiğini dikim yanıldığı durumlar var. Ama geriye bize sadece güzel örneklik kaldı. Çünkü Allah Azze ve Celle o yanlışları da tasih etti, düzeltti. Ondan gayrı hiç kimsede böyle bir özellik olmadığı için teorik olan şeyi, beyanı pratiğe dökme noktasında rol alma hakkı bulunamaz. Buna kalkışırsa da kendine Resullük devşirmiş olur.